Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Şimdi soğan doğruyoruz. Terapi dozumuzu alacağız şimdi arkadaşlar. Daha yeni biraz karnabaharı kızarttım da. Şimdi de biraz dedim köfte yapayım. İnce düğü, ince düğü var ya, ince düğü arkadaşlar. Ve üstüne soğan doğruyoruz. Ha şöyle. Makinede de çekebilirsiniz arkadaşlar bunu. Ee, köftenin içinde iri olmasını istemiyorsanız makinede çekebilirsiniz. Biz biraz hafif böyle e, dirili seviyoruz. Köftenin içinde de kızardakan ne güzel oluyor. Ben seviyorum yani. Benim herifim de öyle seviyor. Heh, şöyle. Oğlanlar sevmiyor ama. Oğlanlar biraz ince seviyor. Onlar makinede çekiyorum onlara. Onlar olunca. Böyle benim herif için fark etmiyor. Heh. Gördünüz mü? Şöyle ince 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 soğanımızı doğrayak. Ondan sonra kıymamızı koyak. Maydanoz. Ondan sonra pul biber, toz biber, karabiber. Bir tane yumurta kıracağım içine arkadaşlar. Oh, kıvıra kıvıra terapi dozumuzu alalım şöyle. Ha. Hmm, hırt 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 hırt. Oh, mis gibi. Vallahi ben de bir gün doğramadım mıydı? Hemen doğramak istiyorum soğan. İlla ki soğanlı bir yemek yapmam lazım. Vallahi seviyorum ya soğanı. Biz ben soğanı çok seviyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Ama ben soğanı gerçekten çok seviyorum. Ha. Şurada dursun da şunu da ekmek, ekmeğin arasına koyarım. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi çok şükür. Şöyle kıymamızı da koyalım üstüne. Aman. Gözü yerde mübareğinde. Bugün var ya her şeyi yere düşürüyorum. Besmele de çekiyorum ama niye böyle oluyorsa anlamadım ki ya. Şöyle. Heh. Azıcık daha atayım durum. Heh. Ha. Şöyle az bir şey, çok az bir şey salça koyuyorum. Çok az. Ondan sonra biraz biber, pul biber. Şöyle biraz pul biber. Birazcık toz biber. Heh. Birazcık da kimyon atacağım arkadaşlar. Ha. Kimyon güzel oluyor köfteye. Deli de ne kadar küçüğümüş mübarek. Ha. Şöyle amanın maydanozu unuttuk. Durun şu maydanozu da doğrayayım. Şu soğan şeyi aman maydanozu mecbur doğramam lazım maydanoz arkadaşlar. Ha? Maydanozumuzu da ince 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 doğrayalım. Bunu da kızartalım. Karnabaharla ikisi güzel oluyor arkadaşlar. Ha. Şöyle mis gibi. Bunu ekmek arası da yapabilirsiniz de. Ben düğülü yaptığım zaman böyle yavan yemesini de çok seviyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Şunu koyayım. Şöyle şu. Burada suyum var arkadaşlar da elimi içine sokuyorum, iyi oluyor. Şöyle tuzunu da atalım. Tuz atmadık. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Güzelce yoğuralım. Güzel oldu değil mi? Hart hart hart. Oh! Bu çok güzel olur. Bunun tadını bilenler bilir arkadaşlar. Değil mi? Bunun tadını bilenler bilir. İnce düğüne yaparız biz bunu. Ha? Eskiden köy yerinde et, et, kıyma neredeydi? Eti döverdik. Saatlerce eti annemle bir tahta alırdık. Tahtanın başına otururduk. O eti iyice döverdik. Et dövmesiyle yapınca o yemeğin tadı o köftenin çok güzel olurdu. Çiğ et öyle yerdim. Başında beklerdim anneme. Öyle yerdim. Kızım karnın ağrıyacaktırdı. Çok severdim. O verirdi, ben yerdim. Vay rahmetli anam vay. Vay kurban olduğum anam vay. Mekanın cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Cümle ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun ha. Şöyle güzelce doğrayalım. Şöyle az bir şey de un, un, un da atabilirsiniz. Şöyle çok az bir şey arkadaşlar. Ha. Bakın. Ha. Çok güzel oldu. Ha. Tarhana dirdik buna. Şimdi köfte de tarhana dirdik. O zamanın içinde eti az olurdu, kıyması. Sadece bulguru çok olurdu, ince düğüsü. Pek çok olurdu. Ha. Şimdi bunu kızartacağız arkadaşlar, tamam mı? Şöyle şöyle yapacağız, göstereyim size. Bak. Ha. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yapacağız, kızartacağız. Tamam mı? Haydi gelin. Evet arkadaşlar, yağımızı ısıttık. Şöyle e, köftelerimizi içine koyalım. Biraz daha ısınabilirdi ya ama neyse olsun bakalım. Ha. Oh, biraz soğanlar iri iri olmuş ama olsun. Mikserden geçirmedim. Ben, biz böyle iri seviyoruz arkadaşlar. Bir misafir niye geleceği zaman zaten şey yapıyorum. O zaman mikserde yapıyorum. Sevmeyen olur deyin. Yoksa elimde de ince doğruyorum da ben kendimizik diyeyim, biraz iri iri doğradım şimdi. Oh. Gördünüz mü ne kadar güzel oldu ya. Çok güzel oldu be ya. Şunu bir kızartayım da herifin bir yesin. Karnı bakarlam bunu. Şöyle döndürelim bir bakalım. Oh, ha. Fazla da şey etmeyelim. Bu bulgurlu çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Bunu böyle çok seviyorum. Bunu benim herif de sever, çocuklar da sever.
Köfte tarhana hafif bol soğanlı. Görüyor musunuz ne kadar güzel. Soğanı sevenler, böyle sevmeyenler, içinde gözükmesini istemeyenler mikser demiştim, rende yapabilir. Arkadaşlar daha yine mikser mikser deyip duruyorum, rende. Ha, robottan geçirebilir. Biz böyle iri seviyor. Sıkıntı yok bizde. Oh! Mis gibi haydi. Yiyeceklere afiyet şifa olsun şimdiden arkadaşlar. Hı, çok güzel oldu be ya. Ben yaptım arkadaşlar. Ya bulgur dediğim ince düğü düğü. İnce düğü. Düğülü arkadaşlar. Oh, şu yanına üç dört tane daha koydum arkadaşlar. Gördünüz mü? Harika bir şekilde oldu. Alalım. Oh, mis gibi oldu. Tamam haydi şunları şöyle bir alayım. Hmm, gördünüz mü? Ne kadar güzel oldu. Bak. Hmm, şunları aldım şimdi. Hadi gelin arkadaşlar tadım yapalım. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım. Bakın karnabaharımız, bu da köftelerimiz. Harika bir şekilde oldu. Şöyle bir tane de köfte alayım. Sizin için bir tane de köfte tadayım. Bakın. Bakın içine. Gördünüz mü? Nasıl? Gördünüz mü? Pişmiş. Çok harika. İnce düğü. Bari. Çok güzel. Bakın. Hmm, çok güzel. Tuzu kıt daha. Vallahi o kadar da tuz attım. Tuzu daha da kıt. Harika bir şey olmuş. Bu da karnabaharım. Haydi afiyet şifa olsun yiyenlere. Hakkınızı helal edin. Selamlar herkese.